Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Survival Games. Pompei. Ay, Pompei map'in Survival Games'i yanında Arda var.
Merhaba. Aa, yan yana dur.
10 saniye kaldı aga, bir şeyler toplamamız lazım ortada. Hadi.
Aynen, ben ortaya dalmayacağım aga, çok tuhaf bir yerdeyim. Ben ya da ben şuradaki duble tier 1'a gidiyorum, senin şeyindeki.
Abi ben güzel yani orta bir set çıkardım. Ben hemen kılıç çıkaracağım. Kılıç çıkarmam lazım.
Ha, tamam. Sen nereye geldin? Nereye gittin?
Abi ben de senin karşındaki eve girdim. Sen double tier 1 aldıysan. Neredesin?
O adama target atacağım. Abi abi. Aa, öldü.
GG mi oldu?
Aynen.
Abi.
Ki ez oldum hatta.
Şuradaki chest'i alma bari, insafsız. Yes. Şöyle.
Bir dakika dur, ışınlanmaya çalışıyorum. Yalnız adam şimdiden full iron set oldu, bunu söyleyeyim sana.
Tamam aga. Sıkıntı değil. Full iron set'e kafa atar. Hop.
Bek, ışınlanmaya çalışıyorum, bir ışınlanamadım sana. Heh, ışınlandım. Setin iyi ya. Ya şimdilik iyi bence.
O kadar kötü değil.
Bence de.
Normal.
Fazladan. Aa bak orada, şurada chest var double. Bak.
Nerede aga?
Ay, dur orada, arkana gel, arkana gel.
Buraya mı?
Aynen dümdüz gel. Oraya değil, shift bas, shift bas.
Evet.
Ya arkaya geri gel, geri.
Evet gittim.
Bak şurada şey var ya, bak bak. Geri gel, tam ortaya gel. Tam orta çizgiye gel. Double chest var.
Evet gel.
Dur orada, arkana dön. Dön arkana. Gel, arkana dön. Dön arkana. Ne?
Evet.
Oraya değil, arkanı dön aga.
Burası mı?
Hayır, diğer taraf.
Bura. Bura.
Aynen orası. Orada shift var.
Abi. Abi.
<laughs>
Abi kaç kalbim kaldı biliyor musun?
Kaç?
Yarım.
<laughs>
Abi hemen yemek yiyeyim bari.
Abi çok faillik yap.
Abi az daha gidiyordum.
Çok faillik yaptın yalnız, değil mi? <laughs>
Aynen reis oldum ya.
Bekle, ben oradan atlamaya çalışacağım.
Dertli ya.
Aga nasıl atlayamadın? Uyuz oldum sana, çok kolay.
Bilmiyorum. Neyse. Denin.
Ya, o Dirt'uydu galiba. Ben şeyle oynuyordum, neydi? Bir tane arkadaşımla orada chest var işte.
Reis ya.
<laughs> Güzel düştüm abi. Abi yine düştü.
<laughs>
<laughs> Abi çok troll oluyor şu an.
Kaç kal.
4 kalp lan yemek yemiştim, can rejeneri. Abi var ya, <laughs> yanında bana küfrediyorlar.
Ben de aynen. Ben de seninle birlikte çıkıyorum şu an oraya. Fly.
Abi çok noob davranıyorum şu an. Bu kadar noob değilim.
Aynen. Hayır, oradaki chest'i ben alacağım. Sana şaplak atacağım.
Allah'ım. Ne kadar şaplakçı bir çocuk.
Dur dur ha. Bekle. İlk ben atlayayım mı?
Abi tier varmış. Hepsi bunun için miydi?
Derere. Derere. <laughs>
Uyuz oldum. <clears throat> Adam var, hemen onu kesmeli. Bakın şimdi izleyin. Pro taktikler.
Adamın sesi yok kardeş.
Mert'ten pro taktikleri izleyin şimdi yani. Nasıl adam kesilir size onu göstereceğim.
<laughs>
İyi izleyin bakın ama. İzlemezseniz anlayamazsınız.
Sesi kaçır.
O chest aldı çünkü adam. Nerede? Ha, içeride. Bak reisciğim, bak sana açık açık söylüyorum.
İçeride.
Ben pro bir çocuğum.
<laughs> Mert Cici sen mi atıyor? Mert sen atıyor. <laughs> Mert sen attı.
Evet.
<laughs>
İşte bu proluk.
Ay Allah'ım ya.
Abi <laughs> bu ne lan böyle?
Niye almayın bu arada? Ten attı falan diyorum da ten attı diyorum ya, ciddiye almayın.
Ha? Aa, niye ciddi almayacaklar oğlum, o kadar tenettiriyormuş. Hop şöyle şunları koy, şuna.
<laughs>
Şunları bir çöpleri boşaltayım.
Ten Yapıl çıktı adamla. Gople.
Gapil. Gapil çıktı be.
Ben nasıl öldüm ya? Şimdi biz.
<laughs> Çok reis öldüm bence. Görmedim ama.
Bu arada.
Legend.
Reddit.
Yok, normal Legend.
Ben neden?
Bu arada İsmet RG'ye buradan selamlar. Beni izliyorsa. <laughs>
O seni izliyor. Huawei de seni izliyor aga. Senden PvP öğreneceklermiş.
Aynen. İşte PvP böyle atılır gençler, yani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Onun arkasında chest var.
Bu arada ciddiye almayın ha.
Aynen.
Bazıları ciddiye falandır. Evet, trollüğüne konuşuyorum öyle.
Aynen. <gasps>
Bu arada iyi muhabbet dönüyor şu an.
Aynen. Evet.
Neyse çıkalım şuradan ya. Abi <laughs> çok güzel kesti bence adamı. Arkalayarak.
Aynen sen attın. <laughs>
Arkalayarak ten attı. Abi deathmatch. Ne deathmatch lan, 25 dakika sonraymış, ben 25 saniye
Aga 18 dakika kala chestler yeniliyor.
daha var.
Adamlar ikili team GG'sin, ikisi de full iron set aga.
Geliyorlar buraya. Taktiko maktiko yapıyor.
Ana adamlar team değilmiş. Adam clap attı. Koş arkala arkala. Aa.
Oha nasıl hack? Aga hack ya aga. Reis hack ya. Hack'e bak, atacağım bu videoyu. Dur ismine bakayım, reportlayacağım.
Yemin et.
Hakkı yazdı ben.
Left for game. Arkadaşlar bu arkadaşı reportlayabilirsiniz. Ben de videodan sonra reportlayacağım.
Ha, onu da
İnşallah arkadan helal lan. Oha, 2 hack'in kapışması. Durun gençler, hack vs hack.
nasıl vurdu? Adam
Abi görüyor musun şu öndeki hack'i? Speed hack'i açtı basıyor.
fly nasıl fly açıyor gördün mü?
Ha. Reisler ya, dur.
Ya şu ikisini de reportlayın arkadaşlar ya. Nasıl fly açtı? Nice hack.
Reisler, reis.
Salak sen de hacksin. Mal ya.
Ben abi.
O zaman nice hack X'te yazıyor, kendi de hack.
Allah. Şişe bak ya, hack vs hack.
Hack vs hack. Hangi hack kazanacak? Bence hack kazanacak. Oha!
Oo, reis aldı, reis.
Oo!
Hack'le çok reis aldım bence.
Hack'e bak. <laughs>
Evet. Buradan bütün hacklere selam söylüyorum.
Aynen.
İnşallah alırsın kanka. P Shine. Hadi.
Abi Kilavro mu ne ya, anlamadım ben.
Kilavra Kilavra.
Of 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 of, hack'e bak. Aa.
Abi çok güzel basıyorlar ha.
Aynen aynen. İstersen videoyu bitir, daha fazla uzamaz.
Neyse dur, şunların kapışmasını da izleyelim. Hack alacak ama.
Kim bilir bunda I am bot da vardır. I am bot. Nasıl bir şey?
Ayım bu.
Abi fly açtı gördün mü? Fly açtı yolda. Ya işte şerefsiz işte ya.
Görmedim lan.
Tipe bak.
Ben görmedim. Oy nasıl vuruyor lan bu? Evet gençler.
Sen de IX yazsana.
Gerek yok.
Abi Kilavro'ya bak ya. Abi bu ne?
Neyse. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Eğer daha çok Survival Games videosu istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona tıklayın <laughs> diyormuşum falan filan.
Baba.
Neyse. Kendinize bakın ve hoşçakalın.